Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Şans Topu çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay, bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans topu çekilişini iki yanımda gördüğünüz bu makinelerde gerçekleştiriyoruz. İlk makinemizde otuz dört adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde ve el değmeden gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Özlem Süsler, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Evet, çekilişe başlamadan önce şans topu çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Şans topu çekilişinde ilk makinemiz sizler için otuz dört toptan beş şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Daha sonra bir diğer makinemiz de on dört adet toptan bir şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Eğer siz beş artı bir bilirseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Şans topu çekilişinde sıfır artı bir bilseniz de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Şans topu çekiliş heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız yedi yüz on beş bin yirmi beş T L. Stüdyomuzda saatlerimiz yirmi sıfır ikiyi gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve şans topu çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. İlk makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak?
Makinemizin belirlediği ilk şanslı numara otuz dört. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara yirmi dokuz. Makinemiz şimdi üçüncü şanslı numarayı belirleyecek. Bizler de büyük bir merakla üçüncü şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. yirmi yedi. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada daha bulunalım. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara üç. Makinemiz şimdi beşinci şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Bakalım beşinci şanslı numara ne olacak? Ve beşinci şanslı numara da belli oldu. on dört. Evet, ilk makinemiz çekilişini tamamladı. Şimdi bir diğer makinemize geçiyoruz. on dört adet toptan bir şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için. on dört adet top bu makinemizde de şeffaf tüplerde yerini aldı. Herkese yeniden bol şans diliyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor ve makinemiz artı bir şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bir kez daha hatırlatalım. Şans topu çekilişinde sıfır artı bir bilseniz de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ve artı bir şanslı numara dokuz.
Evet, iki makinemiz de çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. üç, on dört, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz dört ve artı bir şanslı numara dokuz. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekiliş kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her çarşamba ve pazar saat yirmide şans topuyla karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca bu akşam saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.